Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Ve beklediğiniz video geldi. Yılın en şanslı günü ve Akşaya Tritya günü. Her yıl biliyorsunuz bununla ilgili duyuru yapıyorum. Bu yıl sanıyorum 9.sü olacak. Ama YouTube videolarından sonra daha fazla insana ulaşmaya başladıktan sonra sizin de ilginizi çekmeye başladı. Akşaya Tritya tükenmez, bitmez anlamına gelir. Tükenmeyen gün, bitmeyen gün anlamına gelir. Manası budur. Özellikle Doğu kültüründe, Vedik astrolojisinde son derece önemli bir etkisi vardır. Şöyle kısaca bahsedecek olursak, öncelikle Akşaya Tritya günleri herhangi bir konuda başlangıç yapmak adına yılın en şanslı günü olarak belirlenir Vedik astrolojisinde ve Vedik sisteminde. Vedaların bilgi bütünlüğü demektir Vedalar ve Doğu sisteminde son derece önemlidir. Geçmişi hatta ezoterizme göre Mu'ya ve Atlantis'e kadar dayanan özel bilgi bütünlükleridir Vedalar ve Vedik astroloji aslında Vedaların bir parçasıdır, bir bölümüdür. İşte Vedalar uzun yıllar boyunca sözlü olarak usta çırak ilişkisiyle aktarım şeklinde, aynı bizim kendi kültürümüzde, kendi dinimizde olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in sonradan yazıya çevrilmesi gibi Vedalar da sonradan yazıya çevrilmiş. Önce sözlü olarak aktarılmış binlerce yıl boyunca, aslında birkaç bin yıl boyunca. Sonra bundan 5000 yıl önce Vedalar yazıya aktarılmış. İlk yazıya aktarılma günü de üstadlar tarafından çok özel bir biçimde seçilmiş ve belirlenmiş. İşte bugüne Akşaya Tritya günü, bitmeyen gün denir. Akşaya Tritya günü Vedik astrolojisinde çok önemlidir. Çünkü Vedik astrolojisinde size bahsettiğim bu haftalık, günlük etkilerden bahsediyorum. Biliyorsunuz haftalık videolar yayınlıyorum. Özellikle buna çok dikkat ediyorum, aksatmamaya gayret ediyorum. İşte bu haftalık videoları başında burçlardan önceki kısmı aslında özel bir teknikle hesaplanır ve anlattığım bölüm aslında bir hesaplama yöntemiyle anlatıyorum. Bunun genel anlamına da muhurta denir. Akşaya Tritya öyle bir gündür ki muhurtanın ve bütün bu astrolojik olarak belirlediğimiz bir takım özelliklerin bile üstündedir. Hepsinin üstündedir. Dolayısıyla o günün böylesine özel bir enerjisi vardır. Her yıl yeni aydan sonra hilal fazında gerçekleşir. Bu yıl da aynen öyle oluyor. Bazen Nisan ayında, bazen de Mayıs ayında özel bir hesapla buluyoruz biz bunu. Mayıs ayında gerçekleşiyor. Bu yıl geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayındaydı. Duyurusunu yapmıştım. Bu yıl da Mayıs ayına denk geldi. 14 Mayıs'ta Akşaya Tritya günü sabaha karşı 14 Mayıs sabaha karşı yaklaşık 4-4.30 arasında başlayacak. Ve 15 Mayıs sabah saatlerinde 3.30-4 arası, tabii bunu İstanbul saatine göre hesaplayıp size söylüyorum. 3.30-4 arası bitmiş olacak, tamamlanmış olacak. Peki Akşaya Tritya gününde ne yapmalıyız, neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, niye bu kadar önemli? Güneşin ve ayın enerjisinin en üst noktaya çıktığı gündür. Yıl içinde güneş ve ay, güneş ve ay bizim ışıklarımızdır, ışık enerjimizdir. Biz aslında güneş ve ayın enerjisinden öncelikle besleniriz. Ay zaten bize en yakın uydudur ve Vedik astrolojisinde ay sistemin merkezidir. Adeta kalbimizdir. Kalbimizi ay temsil eder Vedik astrolojisinde. Ruhumuzu da güneş temsil eder. Yani kalbimizle ruhumuzun buluşmasını anlatan iki önemli rakseden enerjidir ay ve güneş, ışıklarımızdır. Bu ışıkların bir yıl içerisinde, bütün bir yıl içinde en üst noktaya, en yüksek noktaya ulaştığı enerji anlamında, frekans anlamında ulaştığı bir gündür. Bir hesapla yapılıyor bu arada. Bunun bir hesaplanma yöntemi var. Bununla bulunuyor. O yüzden bazen Nisan ayına, bazen de Mayıs ayına denk geliyor ama mutlaka yeni aydan sonra ve hilal fazında gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu yılda yine böyle bir etkiyle gelecek. Akşaya Tritya günlerinin, yani yılın en şanslı günlerinin rengi sarıdır. Jüpiter ve Merkür enerjisini çok yüksek şekilde barındırır ve sayısı da 3'tür. Zaten 3 sayısıyla çok bağlantılıdır. Ayın fazında da 3 sayısının etkileşimlerini denk getiririz ve hesaplarız bir noktada. Dolayısıyla kendi enerjisi anlamında da çok kuvvetli. Yıllardır beni takip edenler, danışanlarım ve sevgili takipçilerim biliyorlar. Deniyoruz birlikte. Ben birçok işimi ve başlangıcımı bugünlere denk getiririm mutlaka. Ama öncelikle şunu belirtmek lazım. O günün enerjisi içinde en doğru yapılacak iş bir şey yazmaktır. Yazmaya başlamaktır. Örneğin bir kitap planınız varsa, herhangi bir şeyi yazmakla ilgili bir şey, bir yere önemli bir yazı yazmanız gerekiyorsa, bunu başlatmak, öncelikle bahsetmek gerekiyor ki çok önemli ve çok faydalı. Diğer yandan başlattığınız şeylerin çok uzun süreceği, uzun devam edeceğiyle ilgili etkileşimler vardır. Birçok sosyal medya hesabımı ben bugüne denk getiririm. Getirmişliğim vardır daha doğrusu eski dönemlerde. Yani uzun süredir sosyal medya hesaplarını kullanıyorum çünkü. Sosyal medya hesaplarınızı açabilirsiniz. Yani bir tanıtım yapacaksanız şirketiniz, ürününüz, herhangi bir konuda tanıtım ve herhangi bir başlangıç yapacaksanız 14 Mayıs'ta sabah yaklaşık 4-4.30 gibi başlıyor. 15 Mayıs sabaha karşı yine 3.30-4 arası, en geç 4.30 gibi bitmiş oluyor İstanbul saatine göre. Yazarak herhangi bir şey başlatabilirsiniz. Nişan, söz, hani düğüne hazırlık, belki nikah, biraz içinden geçtiğimiz döngü tabii nikaha, düğüne izin vermiyor ama belki nişan, söz, kendi aranızda bu ilk adımı atmanız, bunları denk getirebilirsiniz öncelikle.
Herhangi bir şirket açılımı, şirket başlangıcı çok, çok rahatlıkla denk getirilir. Sizin için önemli bir metalin, mücevherin alımı özellikle üstadlar tarafından yazılmış, bildirilmiştir. Bunları denk getirebilirsiniz. Diğer taraftan yazıyla yapacağınız her şeyi yine çok rahatlıkla denk getirebilirsiniz. Ama aynı zamanda hiçbir şey yapamıyorsanız dileklerinizi yazmanız çok önemlidir. 3 sayısı bağlantısıyla yapmanız gerekiyor. Öyle çok büyük kağıtlar hani kullanmamaya çalışın. Daha beyaz olması lazım bu kağıdın. Şöyle yarım bir A4 büyüklüğünde bir dosya kağıdını kullanabilirsiniz. Bunu sonra bir sene boyunca saklamanız gerekiyor. Daha sonra da bir sene önce yaptıklarınızı hani pek artık doğayı kirletmemek adına denize herhangi bir şey atmayı önermiyorum. Yakabilirsiniz bir önce yaptıklarınızı, çünkü beni takip edenler her sene bunları tekrarlıyorlar. Mümkünse bu tip şeyleri mutlaka kırmızı kurdeleye sararak bekletin. Dileklerinizi özellikle üçlemeler şeklinde, yani pek üçü de geçmesin. 3 dileğiniz, 3 isteğiniz, 3 arzunuz, hani neyse bunlar ya da sizin için önemli bir tane bir dileğinizi yazın. Arzu ettiğiniz şekilde yazın, yazıya dökün. Sanki sohbet eder gibi, yaratıcıyla sohbet eder gibi, konuşur gibi, araya başka hiçbir şey koymadan onunla muhabbet eder gibi yazın, dileklerinizi, temellerinizi bulundurun, detaylandırın ve ondan sonra o kağıdı katlayın, kırmızı bir kurdeleye bağlayabilirsiniz. Bu tip şeylerde her zaman kırmızı kurdele çok iyidir. Bir küçük, ben her zaman kutu edinmenizi tavsiye ediyorum. Benim böyle bir ritüel kutum var. Bu kutunun içine bu tip saklamam gereken ritüellerimi, dilek kağıtlarımı ya da dilek objelerimi mutlaka koyuyorum. Sonra işte bir sene, bazen bir süre geçtikten sonra, bazen işte bir yeni aydan yeni ay döngüsüne başlatıyoruz, dolunay döngüsüne tamamlamada tamamlatıyoruz vesaire. O dönemlerde de o işi bitmiş olan, artık hani yenisini yerine koyacağınız dileğinizi, arzunuzu ya da dilek objelerinizi eskiden denize atın diyordum ama şimdi artık doğayı kirletmemek adına yakın diyorum. Artık hani sizden ayrılması gereken, işi bitmiş olan, tamamlanmış olan dilek kağıtlarınızı ya da objelerinizi aynı şekilde küçük bir kutu edinin. Bu kutu sizin Akşaya Tritya günü kutunuz olsun ya da dilek kutunuz olsun, ritüel kutunuz olsun. Böyle bir ritüel kutusu, sepeti, kapalı bir şey olmasında fayda var. Edinin ve Akşaya Tritya gününde yazdığınız dileklerinizi, dilek kağıdınızı bir sene boyunca bir dahaki Akşaya Tritya'ya kadar Allah sağlık, sıhhat verdiği, ömür verdiği sürece ben her sene duyuruyorum. Saklayın. Bir sene öncekini de teşekkür ederek, şükrederek ondan sonrasında yakabilirsiniz. Yazarken dileklerinizi 3 mum eşliğinde bunu yapıyorsunuz. Evinizin biraz aydınlık olması önemlidir. Her zaman kuraldır. Bu tip günlerde çok ağır temizlik yapmak doğru değildir. Hani bedeni çok yormadan, fazla da Vakit, yani dünyevi işlerle çok vakit geçirmek de aslında çok doğru değildir. Ama mümkün olduğu kadar hani mekanınızı, evinizi, bedeninizi temizledikten sonra 3 mum eşliğinde biraz odaklanarak, güzel şeyler düşünerek bu dileklerinizi yazabilirsiniz. Arkasından da mutlaka bir sadaka vermenizi, birine yardım etmenizi, yardımcı olmanızı öncelikle tavsiye ediyorum. Öncelikle bunu her zaman bütün ritüellerde söylüyorum. Bir hayvanı doyurmaya çalışın, birine yardım edebilirsiniz, bir çocuğa faydanız olabilir ama sadaka burada çok önemlidir. O gün mutlaka iyi konuşmak gerekiyor. Güzel sözlerden bahsetmek gerekiyor. Gerginlikten, tartışmadan uzak durmak gerekiyor. Hiçbir şey yapamazsanız kendi inancınıza göre dileklerinizi yapabilirsiniz. Kendi inancınıza göre dualarınızı yapabilirsiniz her şeyden önce. Dolayısıyla o günün enerjilerini daha güzel şeylerle, dedikodudan uzak durarak, daha temiz enerjilerle geçirmek son derece önemli olacak. Tam da bayram döngüsüne denk geliyor bu sene Akşaya Tritya günümüz. Dolayısıyla hem güzel ve bizim için kıymetli bir zamana da denk geldi. İslam alemi için kıymetli bir zamana da denk geldi. Evet, Hint kültüründe çok önemli şekilde festivaller, bayramlar şeklinde kullanılır. Ama ayın ve güneşin en yüksek ışığına ulaşmasının Hint kültürüyle ya da başka bir kültürle ilgisi yoktur. Ay ve güneş bütün kültürlerde gökyüzünde çünkü bu dereceye ulaşıyor. Bu nedenle bizim için de önemli. Nasıl bizim için Hıdrellez çok kıymetli bir geleneğimizse, işte hem astrolojik olarak da çok özel bir dengelenmesi olduğu için Doğu kültüründe de Akşaya Tritya günleri çok önemlidir. Bu nedenle 14 Mayıs'ı dileklerinizle, güzel başlangıçlarınızla, yazarak bir şeyleri ortaya koymanızla, hiçbir şey değilse kendinize bir şeyler yazmanız ya da kendiniz için bir şeyler yapmanız adına kıymetli buluyorum. Mümkün olduğu kadar herkes kendi dileğini yazsın. Bir de bu nokta çok önemli. Başkasının dileklerini yazmayın. Başkası için bir dilekte bulunmayın. Ev halkında diğer ev halkları kendileri yazsınlar. Kendileri için bir talepte bulunsunlar. Onlar adına bir ritüelde bulunmamanızı tavsiye ederim. Çünkü sizinle ilgili, kişiyle ilgili bir etkileşimdir Akşaya Tritya günleri. Dolayısıyla 3 üzerinden yapmak, bir daha hatırlatayım, önemli. Herkes kendi dileğini yaptıktan sonra ama ev halkının genel bir ritüel kutusu içinde de bunu çok rahat tutabilirsiniz. Sonra o kutunuzu bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Sadakanızı da vermeyi tabii unutmuyorsunuz. Yardımlaşmayı, o gün evde bolluk, bereket enerjisi için güzel mayalı gıdalar pişirmeyi, bir şeyler yapmayı, yoğurt mayalamayı, biraz ekmek mayalamayı unutmamakta. Hiçbir şey bulamazsanız helva pişirebilirsiniz. Bir şeyler yapmayı da unutmuyorsunuz.
Çok güzelliklerle geçsin. 14 Mayıs'ın ay ve güneşin bu yüksek frekansı hepimize, ülkemize, bütünlüğe, insanlığa, dünyaya, içinden geçtiğimiz bu çok zor zamanlarda, bu biraz daha sıkıntılı günlerde bir an önce feraha ulaşmamız, artık rahata ulaşmamız, hayatımızı normalleştirmemiz adına bize vesile olsun. Yaratıcının ışığı hep bizimle olsun, merhameti bizimle olsun. En rahat şekilde, en güzel şekilde, en kolay şekilde, en üst hayrımıza kullanmak nasip olsun inşallah. Sevgiyle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.